Üç. Merhaba arkadaşlar, Pro GaminGTR'de hepinize selamlar.
Abla.
Bugün yanımda Mete var.
Hoş geldin.
Ee, üçüncü bölümü ben demiştim size, ya ikinci bölümde tek başıma çek, te, çekmeyeceğim ya da üçüncü bölümde.
Ben senin odanda mıyım?
Evet, ben seni görüyorum. Bu arada da arkadaşlar şimdi bugünleri hileyle oynayacağım.
Hani ön... Ben neden seni göremiyorum? Ben gördüm orada.
Bu arada da kardeşiz biz. <laughs> Oo, buna bak.
Yemek yiyorum ya.
Hadi başlayalım. Başlamadım hala. Ben sana bakıyorum.
Senin, senin skin mi daha güzel benimki mi?
Hiçbir şey bilmiyorum. Puan kaç senin?
Ne puan?
Puan.
Bakayım das das das. Çok az ya. Eksi üç gibi. Eksi üç.
Bana bak.
Aa iki. İki.
Bana bak şimdi.
Gel yanıma.
Dur biraz ağaç kıracağım.
Gel.
<clears throat>
Sana her şeyimi açacaktım da onları harcadım. Yemek istiyorsan var çok.
Tamam. Bu arada arkadaşlar tekstür pekimi yeni gördüğünüz gibi. Adam ne yapacak onu? Anam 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 adam düşmedi. Adam düşmedi. Bu kartopu da vermedi.
Aa sana Ender Pearl atacağım.
At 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 at. Dur dur öyle atma öyle atma.
Dur.
At buraya. Hadi at. Şimdi at.
Dur neredesin?
Bak hani bu
Aa gördüm ama oraya uzayamam.
hani bu tahta var ya, bak buraya at.
Ama orada oraya uzağım ya. Atayım. Dur.
At at. Anam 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 anam.
Geldim.
Oha.
Ben kırıyorum ben şunları.
Adam.
Geldim.
Ah.
Al sana atayım. Al sana bir şeyler atacağım. Aa. Aa. Aa.
Oh. Oh. Dur benim kaskım var.
Ne oldu oğlum?
Anam anam adam diyor.
Aa iki itim var. Benim adamda.
Ya.
Yok benim.
Adama kartopu atıyor. Abi benim yayım yok ki ya. Al sana yay vereyim. Al.
Var oğlum benim.
Oh. Ok vereyim al.
Adamı düşürdün mü? Aynen adamı düşürdüm.
Beni koru. Bak ölürsem ya Allah.
Sen beni koru.
Oo.
Oo. Gel sana şöyle bir şeyler açacağım.
Arkadaşlar bu arada da hani hızlı koşumda da bir, bir şeyler oldu.
Çık lan, o chest'te bir şey var. Oğlum.
Ha.
Al sana çakmak atayım.
Çakmak var bende.
Orada da adam var, kaç.
Anam anam oh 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 düşecektim ya. Ne lan ne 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 ne?
Çık önümden.
Ya bunlar hack. Atma. Düşmeyecekler onlar. Hack.
Canlarını azalttım da okum var mı?
Ah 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 düşecektim.
Al pasta koydum.
Pastama. Oh. Yok ki.
Beni koru.
Bak. Koruyorum ben.
Hoppala. Oraya ender pearl atayım.
Atma atma atma.
E, altın elma yiyeceğim.
Bak iki kişiler sana vururlar.
Dur, altın elma yiyeceğim. Benim için
Dur bende de var, bende de var.
tamam.
Yedim. Bak gitme ortaya.
Gösterme.
Hadi ben de böyle yapayım. Öldür öldür öldür.
Şu bir. Öldürdüm. Hop yandım.
Yedim ben ben oraya. Helal.
Altın elman var mı?
Ah ah ne yaptın? Ah! Ne yaptın ya? Hayatımlar gitti.
Altın elman var mı ya?
Yo.
Bir dakika, ben kılıcıma beş level basayım.
Oo. Aa, Enderpearl.
Bok.
Enderpearl, Enderpearl.
Taş kılıcın var mı fazladan?
Oo, oo, oo. Demir kılıç, alevden çehre, Ekrem bacı kıyameti. Oo.
Bana tam fazladan taş kılıcın var mı?
Yo.
Ver.
Yo.
Ver.
Anam, anam. Ne vereyim ki sana?
Onu sana mı salayım? Ama oğlum benim canım az.
Ne istiyor?
Taş kılıç. At.
Taş kılıç mı al?
Ha gidiyor.
Al. Sana büyü demir, demir kılıç aç.
Aa, bende demir kılıç var.
Hadi gel. V S hemen başlamayacağız.
Hey, ne yaptın lan?
Başla deyince.
Demir kılıç sana geldi.
Al. Keskinlik on var. Hadi.
Dur bir dakika.
Dur.
Ee, eklem baş. Dur bir dakika. O zaman Ender Pearl en, ya Ender Pearl kullanmak yok, tamam mı?
Ben zaten yok ki. Hadi. üç, iki, bir başla.
Dur dur dur. Aa, vurma lan. Öyle adama hiç vurulur mu?
Seni kurtaracağım.
Kardeş öyle gelme.
Bir dakika.
Kardeş.
Allah rızası için dalma. Bana şeyin var mı? Tecrübe iksiri.
Yo hiç.
Tamam devam.
Kardeş vurma öyle. Anam anam anam.
Oley! Ben de attım. Hadi gel. Ne aldı kazandım lan?
Kazandı ya.
Atlama ya. Dur yeme. Dur lan. Isırayım.
Ya bir dakika dur.
Dur. Hadi.
Dur dur. Dur bir G yapmıştım.
Hadi.
Bu G yap. Tamam tamam tamam. Ha oldu. Evet hadi. Bir, iki, üç atla.
Tamam aynı odadayız. Ama ikimiz varız. İkimiz varsak bir ve bir açacağız sana söyleyeyim tamam. İkimiz olduğumuzda hemen birbirimize dalacağız.
Dur adam geldi.
Video.
<laughs> Adam korkuyor.
Kim?
Hani o Rolly Games var ya.
Gördüm kaç puanı. Abince oradan biraz taktik öğren. Az önce iki puanda.
Aa kılıç yok bende. Dur bende kılıç yok.
Ben de sen tahta kılıç. O odunları kes. Tahta kılıç yap. Bu sene dolu yol, al yol alayım.
Ne tahta kılıcı lan? Taş kılıç yapacağım.
Yok mu? Bekle senin yanına geleyim. Oradan da ortaya gideriz.
Dur bak adam ortaya gitmiyor ki.
Neden?
Adam ortaya gidiyor mu?
Adam senin yanına geliyor. Kaç. Kaç.
Hadi bye görüşürüz.
Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu? Nasıl düştü?
O attı.
Blok. Yanındayım. Blok. Dur şu kupayı neyse.
<laughs>
Geldim yanına, sakın dalma.
Hem de bana oç dedi. Oç kendisi belki. Oç bana oç diyor.
Yayın var mı?
Yo. Evet var. Var da bir tane.
Gel ortaya gidip kasılalım, öyle vs atalım. Var mısın? Blok at. Sana vururum.
Arkadaş. Blok mu?
Bir şu bloğa gelsene. Şu bloğa gel.
Blok yok ki bende.
Şu bloğa gel.
Nereye?
Arkana şu bloğu.
Ee, ne? Ne?
Al sana iyi bak. Atla lan aşağı.
Anam!
Su var orada.
Ne yaptın lan? Tamam öyle yapma. Bak keserim seni.
Blok at yok seni yakarım bununla.
Tamam atarım.
At.
Atacağım bak atacağım. Bak atıyorum. Dur. Lan vurma öleceğim.
At.
Ne istiyorsun lan? Heh.
Oğlum sen benimsin. Neredesin la? Çocuk kayboldu.
Anam öldüm yine.
<laughs> Ne oldu lan? Hadi gel atla.
Arkadaşlar yine kazandı. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bu video çok kısa oldu. Görüşürüz. Bye.